Evet, şimdi size son durumu anlatıyorum. Saat 6'da aile tatilimiz için uzun yıllar sonra aile tatili yapıyoruz. Çünkü yazlığımız vardı bizim, ayıptır söylemesi. Ama insanlar şunu anlamıyor. Yazlığınız varsa denize girebiliyorsunuz. Tatil yapabiliyorsunuz değil. Yazlığınız varsa size sürekli bir misafir geliyor, onlara hizmet ediyorsunuz. Yazlığınız varsa sürekli bir kahvaltı hazırlama, işte denize gitme bir olay oluyor, işte falan vesaire. O bir tatil değil. O bir denize girme şansı. O yüzden biz bu yıl dedik ki 3 günlüğüne bir tatil ayarlayalım. Ben dedim bunu. Ben buna şey oldum. Ama şu an bütün aile bireylerime, annem dışında hepsine tutulduğum için pek istemiyorum gitmek. Yani biraz sinirliyim hepsine. Ama hazırlanacağız mecbur. Durum biraz vahim. Ama yol alacağız. Şimdi ben şu ayakkabıları giymek istiyorum. Şu topukluları. Bu topukluları giymek için bir elbise aldım. <laughs> Çünkü buna uygun bir elbisem yoktu. O yüzden o elbiseyi mi giysem? Ama o elbise yani böyle yazlık bir elbise değil. Şimdi biz yazlık bir yere gidiyoruz. Halamın doğum günü var. O yüzden mesela kafamda bir böyle bir elbise var. Bu böyle aslında tam yazlık. Ama altına bu ayakkabılar olur mu bilmiyorum. Siz de oradan nasıl görecekseniz artık. Benim bulduğum çözümler. Yani oldu gibi.
Zaman için.
Halamın doğum günü için. <laughs> Güzel mi?
<laughs> Güzel.
Bakmadın ki.
Sabahtan beri neye bakıyorum ben?
Uf. Ben sanki güzel değilmiş gibi hissettiğim için emin olamadım. İçime sinmedi. Ama bu ayakkabıyla hiçbir şey içime sinmiyor ama para verdiğim için bir şekilde kombinlemeye çalışıyorum.
Ya ben sana ilk aldığımda söylemiştim ama neyse.
Ha, kameraya mikrofon takacağım. Beni belki de duyamıyorsunuz. Ben böyle salak gibi konuşuyorum. Belki de hiçbir şey duymuyorsunuz. Çıldırırım. Var ya çıldırırım. Çıldırırım. Tamam. Bir böyle bir seçeneğimiz var. Ay bu elbise çok güzel. Bu elbiseyi ben son paramla havalimanında almıştım. Hatta ne oldu biliyor musunuz? İlk elbiseyi denerken başka bir elbiseyi beğenmiştim ben. Onu kopardım. Ama yani o kadar para alıyorsan denemede kopacak bir elbise de yapmayı ver, değil mi? O yüzden onun farklı bir modelini aldım. Böyle bir elbise. Yani tam bir yaz elbisesi. Böyle. Yani çok güzel. Ama dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyoruz. Bu ayakkabılarla giyebilir miyim? Bu ayakkabıları giymek zorundayım. Zorundayım.
Emin değilim. Hiçbir şeyden emin değilim.
Güzel oldun işte Zeynep.
Oldu mu ayakkabıyla?
He, onunla mı? Oldu, lacivertten daha güzel oldu.
Ama bunun yani bu elbiseyle altındaki ayakkabının vibe'ı uymuyormuş gibi geldi bana hani. Anlatabiliyor muyum hani?
Vibe uymuyor evet.
O zaman niye oldu diyorsun?
Ayakkabı renk olarak bakmıştım renk. Yani kıyafetle, deminki kıyafetle bununla alakalı hiçbir problem yok. Sadece ayağındaki ayakkabının rengi bir ve tipi o kadar riskli bir renk ki ve tip ki yani zaten 4-5 şeyle uydurabilirsin bunu.
Yemek molası. Ya bir şey söyleyeceğim. Bence mantı süzülen bir şey değil. Süzülen bir şey değil mantı. Mantı süzülmez. Suyuyla yenir hafif hatta.
Sessiz olacaksın.
Allah Allah. Ya bende nasıl bir şey oluyor biliyor musunuz? Mesela ben bir haftalık tatile de bu valizle gidiyorum. 2 günlük tatile de bu valizle gidiyorum. Neden? Çünkü ne kadar çok eşya alırsam alayım sanki yetmiyormuş gibi geliyor. Yani mesela ya o almadığım crop'a ihtiyacım olursa neden olmasın? Hep bir şey anksiyetesi var hani bir şeye ihtiyacım olacak ve yarısını da giymem yani hep aynı şeyi giyerim. Mesela bikinilerimin tamamını alıyorum. Alıyorum. Ya almadığım takımı giymek istersem. Bir de o topuklu ayakkabı için aldığım elbise bu. Hani böyle tişört gibi, altı da mini etek gibi. Bunu şimdi hiç giymeyeceğim. Şuraya resmini koyarım. Ben o vatkalarını kestim. Vatkalarını çıkardım. Yani üstünü tişört gibi düşünebilirsiniz. O topuklunun vibe'ına daha çok uyuyor. Şimdi mesela iki elbise arasında kaldım. O beyazı mı giysem? Diğerini giymeyeceğim çünkü. Ama diğerini mi giysem? <laughs> Hayat benim için çok zor. Neyse bu elbiseyi eliyorum çünkü aile eventinde giymek istemedim. Giderken de bunları giyerim diye düşündüm. Şimdi sıra baştan şarj aletleri. Bilgisayarımın şarjı. Çek. Telefonumun şarjı. Bu da tamam. Kameramın şarjı. Bu da tamam. Powerbank. İlaç çantam. İçinde bulamayacağınız bir ilaç yok. İddiasına girerim. Tripodum. Rujum. Güneş gözlüğüm. Ay bilmiyorum ki ya. Sıfır uyku. Geldim havalimanına. Karnımı doyurdum. Ondan sonra biraz böyle oyalandım. İkinci giriş var ya işte ikinci X-ray'den geçiyorsunuz. Oradan geçtim. Biletleri gösterirken bir kadın, normalde hiç yapmam böyle şeyler yani. Önümüzdekiler belli köyden gelmiş. Kadın duymuyor. Hani buralı değiller ve hani bu böyle şeylere yabancılar yani. Çok uçağa bindiklerini zannetmiyorum. Çünkü işte kimlik arıyorlar, şey yapıyorlar falan filan. Ne yaparsınız önünüzde böyle yaşlı ya da işte bilmeyen biri olduğunda dikkat edersiniz değil mi?
Kadın abla çekil, abla çekil falan yaptı. Tam bir şey demedim, hadi gidiyor. Valizini kadının üstünden neredeyse ayağının üstünden geçirdi. Ben de tabii duruyorum yani. Şu ağzımın şeyi büzemiyorum yani. İpi yok ki büzesin. Dedi ki yavaş geçsene falan filan dedi. Döndü bana. Ne oldu falan filan dedim. Ezdin kadını yani burada. Görmedim, çekilmemiş, çekildi sandım falan filan dedim. Kız dikkat et yani, ne kadar zor olabilir. Günlük duyar dozumu da aldım. Ve yemek yerken arkamdaki kadın bir horluyordu. Ama bakın kötü anlamda demiyorum. O kadar özendim ki size anlatamam. Uyku dünyanın en kıymetli şeyi. Bir de havalimanında fiyatlar niye daha pahalı? Yani seyahat vergisi falan mı giriyor yiyeceklere? Ya da buraya özel ithal mi getiriyorlar bu yemekleri? Çay niye 140 lira, 200 lira mesela? Biri bana bunu anlatabilir mi? Bunu da anlamıyorum. Bunu da eklemek istedim. Bilenleriniz varsa yazın altına. Baba şimdi ben kamerayı bilgisayara bağlayan kabloyu getirdim. Kameranın şarjını getirdim. Kameranın şarjı biterse diye powerbank de getirdim yanıma kamerayı şarj edebileceğim. Kamerayı bulamıyorum. En son havalimanında kullanmıştım. Uçakta düşürmüş olabilirim. Dün bence çok sakin atlattım. Ben hep bulunacağını düşündüğüm için sakin atlattığımı düşünüyorum ama şu an bulunmadığı gerçeğiyle barıştım. Bu benim hiç önceki kamerama benzemiyor. Ama artık değil mi? Bununla idare edeceğiz değil mi baba? Bu tatil ayrı bir güzel çünkü her şeyi babam ödüyor. O yüzden tadı daha güzel yani, anlamadım. Size biraz odayı göstereceğim. Burası babam. Babamın şöyle bir aleti var. Birazcık yavaş zoom yapıyor, bekliyoruz. Bunsuz nefes alamıyor. Bir de bensiz nefes alamaz genelde kendisi. Ondan sonra işte böyle babam, koltuk, klima, televizyon. Bilmezseniz diye adlarını. Sonra bu ben. Ya ben evimde böyle bir tuvalet istiyorum. Yani çok mu şey istiyorum? Evet. Ama evimde böyle bir tuvalet istiyorum. Ama mesela Beyoğlu'ndan böyle 100 küsür milyona bir ev aldığınızda deniz manzaralı, yine böyle bir tuvaletiniz olmaz. Sonra böyle bir oda var. Şu yatağın üstüne bir şey koymuşlar. Anlamadım ne koyduklarını. Bu gereksiz bir. Bunu kaldırabilir. <laughs> Baba ayaklarının çıkmasını mı istiyorsun? Ayaklarım çıkıyor mu diyor bana orada. Ya ben...
Tripodumu getirmemişim. Var mı soru? Başka bir şey soracak mı?
Getirmiştir ama hani.
Getirmemişim baba.
<laughs> Belki de getirmiştin. Oraya koymuştun ya bir sürü.
Hayır işte.
Şuraya yok mu?
Yok.
Ben görmüştüm sanki orada.
Hayır, başka tripodlar onlar. İşe yaramaz tripodlar.
Yanlış mı getirmişsin yoksa?
Ya hayır, onlara da ihtiyacım vardı. Şöyle yapalım. Şöyle, ha tamam. Bir tur daha güneş kremi süreceğim. Bu Maruderm'in şeyini kullanmaya başladım. Pembesini. Çünkü ben evde unutmuşum benimkini ve annemde bu vardı. Ama pembesini de çok beğendim. Ben turuncusunu kullanıyorum. Bu arada adlarını bilmiyorum. Turuncu, pembe, mavi. Ben de öyle. Bana hadi hadi dedi. Tamam dedim Ezgi, hazırım. Hemen hızlıca hazırlandım. Bekliyoruz. Küpesini takamıyor da zaten <laughs> beceriksiz.
Kendini mi çekiyor?
Evet, kendimi çekiyorum. Sana ne kadar bıkkın baktığımı gör diye. Bir deniz sıcaklık kontrol yapıp geliyorum. Wow. Yani hani o kadar soğuk değil. Çünkü o kadar sıcak ki büyük ihtimalle denizde ısınıyor. Ne, midye mi o? Midye mi o? Midye mi yesem ya? Burada oradan almayayım ama değil mi? Gidip düzgün insan gibi otelin kafesinden alayım yani. Ezgi diyor ki midye yiyelim mi dedim. Bana diyor ki geçenlerde işte biri diyor bacağını diyor işte aldırmak zorunda kalmış midye yediği için. Nasıl yiyeceğim ben şimdi? Aa, renk değiştirenler. Niye bir şey demiyorsun? Çocuk kaybolmuş bak ağlıyor. Ama karides yiyenin de kolları çıkıyormuş biliyor musun?
Midye yiyenin ne oluyordu?
Midye yiyenin bacağı gidiyordu.
Et yiyen bakteri kapmış, bacağının bir kısmını almak zorunda kalmışlar.
Şimdi akşamki parti için hazırlanacağım. Ben bu elbise giyeceğim. Bu elbiseye aşık oldum. Annem de bu elbise giyecek. Ne kadar güzel bir elbiseymiş. Çok zevkli biri seçmiş gibi. Baya güzel yani. İnanılmaz. Giyindim. Şimdi biraz tipimi düzelteceğim. Bu elbiseyi şeyden aldım. Havalimanında. Ondan sonra gittim bir tane elbise gördüm. Buna benzer ama arkası çok daha güzel. Bunun kardeşi. Yani elbise yani. Ondan sonra alacağım ama denemem lazım. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Gittim denedim. Neyse. Ben gittim. Elbiseyi çok beğendim. Ondan sonra dedim ki deneyebilir miyim yani. Alacağım ama biraz pahalı bir elbise olduğu için. <gasps> Bitti. Biraz pahalı bir elbise olduğu için dedim ki yani denemeden alırsam bu bir intihar. Başka bir şey değil. Ondan sonra kadın tabii de deneyebilirsiniz dedi. Gittim denedim elbiseyi. Denerken çat diye bir ses geldi. Sen elbise kop. Sonra tabii elbise koptuğu için ben şok. Ama o kadar pahalı bir elbisenin kopmaması lazımdı. Ondan sonra gittim dedim ki bundan bir tane daha kaldı mı? Tabii ki bitmiş. Yani hani bu dünyada en şanssız kişi listesinde ilk üçte ben varım. Sonra gittim bunu aldım. Bu benzeri ama yani diğeri hani o elbiseydi. Şimdi şunu süreceğim ama batırma ihtimalim çok yüksek, bakalım.
Ne kadar kötü olabilir ki zaten. Böyle oldu. Çok böyle çok hafif makyaj yaptım. Ondan sonra altına da terlik giyecektim ama terlik bir garip durdu. Çünkü ben onlarla denize girdim. O yüzden böyle bir böyle oldular. O yüzden spor ayakkabı giydim.
Anladın mı hissiyatını?
Halamın benden daha fazla arkadaşı olması şokundayım şu an. Yani hani helal olsun. Hani kadının network'ü. Saat şu an geç. Yani sizin için geç olmayabilir ama benim için geç. Bir tane sokağa girdik. Ablam girdi bu arada. Ondan sonra annemler dedi ki ileride bir şey var mı yok mu bir bakalım dediler ve bayağıdır yoklar. <laughs> Endişelenmeli miyim? Kahvaltı ettik, odaya geldik. Dünün fotoğrafçısı, kameramanı, editçisi ben olduğum için geldim. 700 küsür tane fotoğrafı, bilmem kaç tane videoyu ayarladım. Halamın istediği gibi yapmaya çalıştım biraz. Şimdi işte odaya geldik. Bana dün bir mesaj geldi. Dur okuyayım hatta size. Diyor ki biz aynı uçaktaydık. İşte kameranı sordular. İşte kameramı kaybettim ya ben. Kameranı sordular. Aynı marka, hani başka kimin olacak? Havaş'ta sordular. Haberin olsun diye. Ama ben aradığımda bana kayıp eşya demediler. Şimdi o yüzden tekrar arayacağım. Sabah aradım. Herhalde uyuyorlardı. Açmadılar. Bir tekrar arayacağım.
Havaş Bodrum İstasyon Müdürlüğü'ne hoş geldiniz.
Bodrum. Bak. Bak kesin bunlar kamerayı ceplediler. Bütün şirketi kapattılar. Dediler ki bizim artık bu kameradan sonra çalışmamıza gerek yok. O yüzden kapatalım. Allah Allah. Peki, peki. Keşke tripodumu getirseydim. Kolum var ya böyle çubuk çubuk gibi. <laughs> Terminali aradığımda da diyorlar ki burası terminal hanımefendi. Tamam bağla o zaman, bağlayıver, ne olur ki? Ne olur yani, tuşa basmayacak mısın? Ne olur yani.
İç Hatlar Danışma.
Merhaba, iyi günler. Ben
İyi günler.
kayıp eşya için aramıştım ama.
Lütfen hattan ayrılmayın. Numarayı vereyim ben.
Şimdi nefesini vereceksin, tamam mı? Ver nefesini. Bu ne? Ver nefesini. <laughs>
Ne yapıyorsun?
İşte böyle Böyle oldu. Bir daha ya. Şu fotoğrafı çekmeye çalışacağız şimdi Ezgi ile havuzda. Saçlarını şey yaptın mı? Çektin mi? Çekiyor musun?
Basıyorum ama ne oluyor bilmiyorum.
Tamam. Şimdi denizden çıktık. Ablamı böyle birkaç tur yendim. Biraz ağladı, onu teselli ettim. Dedim bir dahakine sen alırsın. Şimdi odaya geldim. Ablam bu akşam gidiyor. Çünkü yarın mesaisi var. Yani yazın herkes home office olmalı. Yani yazın çalışma konsepti olmamalı yani. Hepimiz evden çalışalım. Niye yani? FBI open the door. Günaydın. Şimdi bir manyaklık yapıp spora gideceğim. İki tane hoca geldi. Ondan sonra şeyi kurdular. Bu pilates aletini. Ama yanlış kurdular. <laughs> Ondan sonra ve şimdi çok uğraştıkları için harbili spor <laughs> yapmam lazım. Yani bayağı uzun yapmam lazım. Yoksa hani ayıp olur. <laughs> Hemen çıkmış gibi olur. Bu arada böyle hani spor yapıp sonra denize girmek bence çok havalı ve güzel bir şey yani. Hani ama mesela evimde olsa, evim denizin yanında olsa, evimde pilates aleti olsa her gün pilatesimi yapıp denize girer miyim? Hiç zannetmiyorum. Uf, ne demiş Aristoteles? Biraz karın, biraz bacak, Allah bereket. Oh, yani şu klima ne mübarek şey ya. Gerçekten ne mübarek şey. Salak Avrupalılar da kullanmıyor. Niye anlamadım. Elektrik faturası çok geliyor herhalde. Benim biraz denize girmem uzun sürer. Alışmam gerekiyor. Siz takılın burada. Şimdi uçağım çok geç olduğu için gidip erken uçakta yer açılmış mı diye soracağım. Acaba hiç yakınlardaki uçuşta yeriniz var mıdır? Evet. Tamam, teşekkürler. Bavulumu unuttum, bavulumu unuttum. Aldım, aldım, bavulumu aldım. Türk Hava Yolları'na şey yapacağım. Acaba şimdiki uçuş için hiç boş yeriniz var mıdır?
Maalesef az önce kapandı.
Teşekkürler.